Truva Antik Kenti'ne doğru gidiyoruz. Ee, iki antik kente gideceğiz. Bir tane de Athena Tapınağı'na gideceğiz. O yüzden biraz acele etmemiz gerekiyor. Şimdi Truva atının olduğu yere gidiyoruz. Rüzgar var. Truva Antik Kenti'ndeyiz şu anda. Kameramı aldım yanıma. Şöyle girişi şöyle gidelim. Şimdi Truva atını gezdik.
Çünkü bizi selamladı.
Şimdi kenti gezmeye başlayacağız. Biz şimdi Truva atına gittik. Müze mağazası, antik kent, bahçe ve ören yerine gideceğiz. Ben bu tahtalarda kesin düşerim bu arada. Ben sakar bir insanım zaten, düz yolda düşmeye <laughs> meyilliyim. Ve tarihi yerleri çok seviyorum ya. Ne buldun?
Çok değişik bir ağaç buldum.
Hala o benim suyum mu? Bu ne? Çok değişik.
Baksana, çok değişik. Yani obje olarak kullanacağım onu. Şu vazonun... Dur şöyle yapayım mı?
Çok değişik. Bunu hiç daha önce görmemiştim.
Evet evet ben de.
Güzel.
Çok
Arkadaşlar çok sıcak. Saçım başım dağıldı. Baba foto çekiliyorum. Bununla da çekmeye çalışıyorum. Böyle işte terk edilmiş bir alandaki bir antik kentteyiz. Bu kent biraz benim hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Yani hiçbir şey yok. Etrafında hiçbir şey yok. Böyle yürüdük yani bir saate yakın yürüdük ama hep bu yol. Hep etrafımız böyle. Rüzgar başta Güzel geliyor. Piştim, piştim, piş, pi, piştim. Yani, yani tiyatro burası mı?
Burada bize bir oyun sergili.
Ben amfi bekliyordum.
Bilemedik.
Yani küçük, tatlı, birazcık kalmış en azından. Başarılı.
Yani en azından bir şeye benziyor.
Evet yani çok hafif böyle bir şey kalmış. Yavaştan çıkış noktasına gelmişiz. Tatlı, böyle güzel bir yerde. Her yerde küçük tabelalar vardı, neyin ne olduğunu bize gösteriyordu, bilgilendiriyordu. O yüzden bu çok hoşuma gitti. Biraz da yoruldum. Şimdi hala şimdi nereye gidiyoruz? Planımızda neresi var?
Assos'a doğru gidiyoruz. Eğer yol üstünde farklı güzel bir nokta bulursak giriş yaparız hemen.
Evet. Çünkü biz e, burada bir iki buçuk üç saat harcarız diye düşündük ama bir saatte, bir buçuk saatte hallettik burayı.
Ama Assos'ta da görmemiz gereken bir iki kale var. Özellikle de Athena'da güneşi batırmak istiyoruz.
Hmm. Evet.
Ona göre saati ayarlayacağız.
Evet, o yüzden şimdi Assos'a doğru yola çıkacağız. Hani halam dediği gibi yol üzerinde böyle durup görülmesi gereken bir yer olursa, vaktimiz varsa oraları da göreceğiz. Buradaki hediyelik dükkanına geldik. Ee, ben bir iki şey aldım kendime böyle. Hani Trabzon'da kitaplığında Yunanlara ayırdığım bir kısım var. Böyle heykellerim var, işte Yunanistan'dan aldığım figürlerim var falan. Onların yanına bir iki tane küçük magnet tarzı şeyler aldım. Onları çekerim size, şu anda konuşamıyorum. Şu dükkandan aldım. Şurası da hemen atın olduğu yer zaten. Şimdi soğuk bir şeyler içeceğiz. Ee, ondan sonra Assos'a geçeceğiz çünkü çok bunaldım. Hmm, gerek yok. Benimki de orada mı? Ne kadar küçük bardakmış yalnız. Değil mi? Neyse zaten yemiyorum sayılır. Hangisi güzelmiş.
Şimdi Truva Antik Kenti'ndeki işimizi bitirdik. Ee, gezdik, bir şeyler aldık, bir şeyler içtik, biraz serinledik. Şimdi Assos Antik Kenti'ne gideceğiz ama önce ben bir bu tişörtümü değiştireceğim. Çünkü e, bu havaya biraz fazla kalın kaldı bu tişört. Terden sırılsıklam oldu sırtım. O yüzden yeni tişörtümü giyeceğim, bluzumu giyeceğim. Ondan sonra Assos'a devam edeceğiz.
İyi, Aristoteles'miş zaten.
Evet, bu şey. <laughs> Benimki.
Devam ediyorum ben.
Şimdi Assos'a geldik arkadaşlar. Burada her taraf Assos yani antik kent var, tiyatro var, köy meydanı var. Hemen arkamda bir tane Aristo var. Ee, o yüzden şimdi fotoğraf çekeceğim orada. Şimdi Athena Tapınağı'na gidiyoruz. Bayağı yürüdük. Çık çık bitmeyen Assos arkadaşlar. Perişan olmuş anlatıyorum böyle bir yerde. Öğrenci kartı biletimi tekrardan kart. Şanslıydım ama şu an değilim. Arkadaşlar burası çok feci rüzgarlı. O yüzden Size hiçbir şey çekemiyorum şu an. Etrafı çekeyim en azından. Bugünkü sporumuzu da Athena Tapınağı'nda yaptık şaka maka ya. O kadar rüzgar vardı ki saçımı topuz yaptım yani. En son ne zaman topuzla çıktım bilmiyorum ama. Çarşısına bakıyoruz Assos'un. E, Athena Tapınağı'nı bitirdik. Az önce konuştum ama rüzgardan belki de gelmemiştir sesim. Ee, şimdi kendime ben böyle Hades Mades bakmaya geldim. Güzel bir şey bulursam alacağım. Yine rüzgardan dolayı saçımı topuz yaptım.
Hades figürümü aldım arkadaşlar. Artık en sevdiğim tanrıları tamamladım. Trabzon'a gidince bunu yerine koyacağım. Size de gösteririm. Bakıyorum.
Ablaya bak ablaya.
Oo, güzel tosunum. İstediğim her şeyi aldım arkadaşlar. İstediğim her şeyi aldım. Ee, şimdi de çok acıktım. Saat sekiz oldu. sekiz buçuğa yaklaşıyor. O yüzden bir yemek yeri bulacağız. Güzel bir yemek yeri. Ondan sonra güzelce karnımızı doyuracağız. Sonra da yavaştan yola çıkarız. Yemek yemeye geldik böyle bir e, köy restoranı gibi bir yerde. Bir menüye bakacağım. Ondan sonra yemeğimi yiyeceğim artık. Yorulduk.
Çok bittik.
Yorulduk. Ama güzel bir gündü.
Acıktık. Ve daha yolumuz var.
Hmm, evet. Bir sürü bir sürü şey aldım. Bir de bu. Gösteremedim. Bu.
Al, teşekkür ederim.
Şimdi yemeğimizi yedik.
Niye çıktık Selcan'ım?
Ee, yorgunluktan bayılmak üzereyim.
Hayır, atladı dik bayırları bitire bitire bitiremedik yani.
Saat ona yaklaştı. Şimdi ablamlar gelirken dondurma yemişlerdi. Bana da çok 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 fazla önerdiler. Çok lezzetliymiş çünkü. Ben de şimdi orada bir dondurma deneyeceğim. Sonra da arabaya binip artık yavaştan evimize gideceğiz ve güzelce bir uyku çekeceğiz.
Ne kadar güzeldi, evet.
Gerçekten çok yorgunum. Dondurmacıyı da göstereyim, zaten geldik. Çok sıra var. Şu anda sıranın bitmesini bekliyoruz. Dondurmamı yedikten sonra arabada uyurum büyük ihtimalle. Dondurmamı lotuslu ve keçi sütlü alıyorum. Lotus'u ilk defa deneyeceğim bu arada. Dondurmam geldi.
Bir
Hmm. Keçi sütü güzel.
tane de ballı badem ve çikolatalı.
Bayağı güzel. Ama ben lotus'u daha çok beğendim her zamanki gibi.
Şimdi Assos turumuz da bitti arkadaşlar. Ee, sonunda eve geçeceğiz. Arabaya bineceğiz. Bugünkü videoda bu kadar. Ee, çok keyifli. Ben sanırım on üç on dört sene önce buraya gelmiştim. Ee, çok keyifli bir gündü benim için. Umarım siz de keyif almışsınızdır videoyu izlerken. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.